Ödemiş Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı İsmail Obuz, Milliyetçi Hareket Partisi'nden İzmir 2. Bölge Milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı.
Benim adım İsmail Obuz, Başhekim Yardımcısıyım Ödemiş Devlet Hastanesi. Şu an Milliyetçi Hareket Partisi 2. Bölge aday adaylığını açıklıyoruz. Ödemiş halkına bu yolculuktan dolayı bize desteklemesi için bu yola çıktık. Ödemiş'le ilgili projelerimiz, Ödemiş'le ilgili sorunları farkındayız. Teşkilatımız da 2-3 yıldır bu konuda köy, ilçe ve olarak sorunları tespit ettik. Bunun çözümleri için de elimizden geleni yapacağız. Halkımızın desteğini bekliyoruz.
Bu yolculukta vatan, millet ve bayrak sevgisinden yanmak, kavrulmak vardır. Mücadelemiz siyasi kazanç mücadelesi değil, ahlak ve fazilet mücadelesidir. Bu mücadelede yıllarca hiçbir mükafat gözetmeden tuttuğunuz vatan nöbetinizi ifa ettiniz. Allah razı olsun. Atalarımız demiş ki, gönlü gazi olanın cengi hiç bitmezmiş. Fikir olmadan insanlık kör, insanlık olmadan fikir bir boş bir kuyudur. Her keşif bir fikrin mahsulüdür. Her yenilik bir fikrin sonucudur. Her medeniyet bir fikrin eseri, her millet bir fikrin başarısıdır. Türk milletinde bir fikir zenginliği vardır. Ve bu asırlardır gelişme göstermesine rağmen esasda hiç değişmemiştir. Bu iftihar ettiğimiz kültürel varlık, köklerin, kökenlerin, dillerin, mezheplerin üstünde maddi ve manevi bir bağ ile kaynaşmış, kucaklaşmıştır. Bilinmelidir ki milliyetçi hareket var oldukça Türk milleti hep güçlü olacak, sıkıntıya düşse bile mutsuzluğa ve kedere kapılmayacaktır. Ve bunu tarih böyle yazacaktır. Ülküdaşım, Türklük senin kaderinde var, karakterinde var. İnsana sevdiğini söylemek kolay, sevdiğini hissettirmek zordur. Sen bize bunu hissettirdin. Allah senden razı olsun. Allah'a emanet ol. Sevgi ve saygılarımla.